Ya Serpil Hanım, Biricikler şirketten dönmemişler. Daha biraz erken geldim galiba.
Erken gelmen çok iyi oldu Nurhancığım. Bir konuda yardımına ihtiyacım var.
Tabii Serpil Hanım, söyleyin.
Kemal'im bugün beni çileden çıkardı hayatım. Hemen işe dönmesi gerekiyor.
Ama ayağı...
Ayağın hiçbir şey yok. Sapasağlam. Hafifçe incitmiş o kadar.
Allah Allah, ama bugün bana telefonda ayağım çok kötü demişti.
Mahfuz yapıyor.
Aa.
Ya kızlar şirkete gitmeye devam etsin diye yapıyor. Tabii bu da beni çileden çıkarıyor.
Allah Allah, Kemal Bey'e bak sen ya.
Ya ya. Şimdi ben yani kızlara babanızın ayağının hiçbir şeyi yok desem kızacak, küsecek. O yüzden onu kırmadan foyasını ortaya çıkaracak bir şey var mı acaba?
Var Serpil Hanım. Aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Ne diyorsun?
Babacığım hala iyileşmedi mi ayağın?
Ha, hiç sorma Biricik ya. Gittikçe kötüye gidiyor. Üzerine bile basamayırım. Artık ne yapalım? Bir süre daha siz şirkete gitmeye devam edeceksiniz.
Sarp, senin nasıl oldu bacağın?
Kim? Ha, e, var biraz daha iyi ama yine ağrı devam ediyor tabii.
Hay Allah babacığım ya. Ya ben de ayağın iyileşir de yarın işe dönersin diye ümit etmiştim ama neyse.
Ya Biricikciğim, bu arada sen emin misin Rüyam'ın şirkette mesaiye kaldığına? Ha bir odada filan kilitli kalmasın ya.
Yok yok Sarp, merak etme. Harıl harıl çalışıyor. <laughs>
Görüyor musun Serpil? <laughs> Rüyam bile harıl harıl çalışıyor. Hayret bir şey. <laughs>
Ben kulaklarıma inanamıyorum Kemal'im.
Ya anneciğim ben de vallahi inanamadım. Ama yani villaların lansman maliyetini o kadar aşağıya çekti ki anlatamam.
Ne diyorsun? Ben de o işi yapmaktan o kadar sıkılıydım ki. Aferin Rüyam'a ha. <laughs>
Ya Kemal Bey'in ayağının sakat olması dışında bu gece her şey çok güzel görünüyor.
Artık ne yapalım? Ben de böyle katlanacağım artık. <laughs>
Ya madem bu kadar keyifliyiz, ya niye biraz daha ortamı keyiflendirmiyoruz, neşelendirmiyoruz?
Evet, evet Nurhancığım, evet ne yapıyoruz?
Müzik açalım.
Evet.
Aa, aa, aa! Olamaz böyle. Kemal Bey şansa bakın, horon havası çalıyor. Ya, ya bunda da oturulmaz ki.
Sarp hadi, Kemal Bey'in en sevdiği havalar çalarken böyle oturmayacaksın herhalde değil mi?
Olur mu canım, oturur muyum? Yani bacağım biraz ağrıyor ama babam için her şey yaparım ben.
Ben de geliyorum, ben de geliyorum.
Buyurun Serdar Bey. Biricik gel.
Hadi bakalım.
Harika. Oo, hadi bakalım. Ya Kemal Bey var ya, ayağınız sakat olmasaydı yemin ediyorum size fayansları ağlatırdınız.
Aynen baba.
Tut kendini Kemal. Kaptırma. Kaptırma kendini, kalkıp oynarsan numara yaptığın ortaya çıkacak. Tut kendini, tut. Tutamayırım ki. La tutamayırım. Allah etme Kemal, etme. Etme de dayan, dayan. Ha. Allah yok yok, damarlarıma işlemiş. Bu horon dayanamayırım ya. La açılın la, açılın nasıl horon oynanmış göstereyim size.
Ah baba ya.
Hoppa, şaka.
Evet yavrucuğum, baban yarın işe gidiyor, işe.
Oy, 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 oy. Al aşağı. Oy, oy.